Abi masmavi bir e,
Match found.
aynen masmavi bir envanter diyeceğiz falan piştan. Aynen. Dizdin kardeşim şu anda. Bir content yapacağız, o da patladı amına koyayım. <laughs> Neyse.
Get the one. Nice.
Smoke main, man.
One smoke main, no. Nice.
I think that's, that's one was locking.
Was main, no?
Ya uğraştırmıştım.
thirty seconds left.
Nice.
Salak salak sağa sola sağa sola sanki alacak eli ya. <laughs> Allah Allah.
Shot on mid, one of them. One is close to the smoke. Mid. Yeah.
Shot.
Nice. Nice.
Let me drone Omen. Wait. Oh yeah, sure.
Nah. Nice try.
Loco.
Rainy, you good?
Yeah, yeah, bro.
Nice one.
Nice one.
One spike.
Bomb there, bomb there.
Wait, wait. Uh, oh, one here, one middle.
One enemy remaining.
M five.
Nice shot.
<laughs> Bro, what the fuck is? Bro, what the fuck is that? Last main, guys. Nice, G G.
Nice shot, G G.
G G, guys.
Thanks for game, guys.
Sorry for my game.
Bye bye.
Yes, Reyna, get forty next time.
Yeah, yeah, bro. My bad.
I forgive
My bad, my bad. <laughs> Say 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 say. Selam dostlar, bugün size yeni sponsorum olan Pinerya'yı tanıtacağım. Pinerya on yıllık tecrübeli ekiple birlikte açılan, tasarımı gerçekten sade ve hoş olan yeni bir site ve rakiplerine nazaran sizlere en ucuz fiyatı garanti ediyor arkadaşlar. Piyasada bundan daha ucuz gerçekten yok. Ayrıca Valorant dışında P U B G Mobile, League of Legends, Mobile Legends ve Steam kodları da sitede mevcut. Sitenin en sevdiğim özelliklerinden birisi de arkadaşlar, site teslimat konusunda kendine gerçekten güveniyor. Sitede anında teslimat mevcut ve eğer siparişiniz otuz dakika içerisinde sizlerin eline ulaşmazsa kodun yanında paranız da iade ediliyor arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar videoların açıklama kısmında bulunan benim referans linkimle siteye kayıt olursanız hem bana aşırı destek olmuş olursunuz hem de düzenli olarak yapacağım çekilişlere katılma hakkı kazanırsınız. Şimdiden teşekkürler. Hadi videoya geçelim. That that that.
Nice.
I will smoke heaven. One is heaven, could be out, could be out.
That's odd.
Short one.
Jet drops.
Nice. <laughs> Bro, what the fuck? Why they are picking me? <laughs> What the fuck is that ace, man? Oğlum ne kadar basarsam o kadar hızlanıyor mu? <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. Denememiz lazım bunu.
Eski jittercılardan kim kaldı? Galiba azalmıyor. Yo, uzanıyor lan. Elektrik... Dur ananı satayım, gaza geldim. Kanka niye oynamıyorsun ki sen? Yani... Tövbe estağfurullah, oturmuş burada bekliyor ya. Oturmuş burada. Kanka salak mı bu? Ne yapıyorsun ya burada amına koyayım? Aa, kafayı yersin. Ananı sikim, Q'da bastım. <laughs> Ya ne oluyor lan amına? Kanka bu oyunu bu kadar ciddiye almayın amına koyayım ya. Mentalin iyi değil kanka. <laughs> Ne yapıyorsun?
Elim bozuldu aga. Aga ciddiye almıyorum zaten kanka. Elim ayağım
Bu mu ciddiye almadın lan? Ciddiye almıyorum diyor bir de amına koyayım.
Aa, bağırttı. Bağırttı.
Lose alıyorsun sadece kanka eyvallah.
Kendi kendine gülüyor, bağırttı.
Running A. Many of them, many of them. One more on top of King, on top of.
Get it back A.
Okay, okay, come, come,
Two minutes, one more jab.
Good shit.
Maybe lurk.
Let them cook, let them cook, let them cook. That guy was lurking, yeah.
You want it?
Try, yeah, yeah.
Yeah, let Reyna, let Reyna.
Thank you guys, thank you.
Then can you can you get it, yeah?
Down.
Can you wait a little?
Uh, Mace. She was Mace, I
One more, one more, one.
Main, main, main.
One more, main, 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 main. M A A.
Let's go.
On top of fire, or under fire.
No, they still see. They were all three there.
Killjoy B already.
Last player standing.
Empty, bro.
Both, I think. Both on side.
Winnable, winnable.
Yeah, both.
Oh my god!
Nice.
Okay, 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 okay.
<laughs>
Holy.
Bro, it's not easy with Reyna, it's easy with you, man. Holy.
Çok rahat vurduk onları ya.
Ağaçtan oynayın.
Bir tane daha var link. Helal.
Oynayamıyorum.
İki geldi ya.
İki ağaç, iki ağaç.
Last player. Enemy remaining.
Helal sana.
Enemy remaining.
They're out, they're out.
Spike down. One enemy remaining.
Ah, bro, he's big.
Player standing.
One H P.
My ult is ready. Spike dropped. Skedaddle. Last player standing. One enemy remaining.
One tower.
Is ready. No peeking. You lose. One enemy remaining. That's three.
seventy tower.
Last player standing. Well, that's just grand. No radianite for
yüz vurdum Jett'e.
Last player standing.
yirmi altı oldu.
Spike down A. One enemy remaining.
Gel.
bir ve bir.
elli vurdum lan.
Her şeyin bir mermisi var, bu ne amına.
Geçmiş olabilir, dikkat et.
Biliyorum biliyorum.
Hayır.
Yine sağ.
Eyvallah.
Tam bir bir gidelim.
Ulti basabilirim. Tam ulti bas. City geldi lan galiba City.
One enemy remaining.
Oğlum fight var. Ya Reis nasıl bakıyorsun sen oraya? Ya anasına mı sövsün ya? Ha, helal lan. Bravo lan.
Solda.
Kanka smoke var.
Kanka bir sik yap la amına koyayım. Bir şeyler pik at ya Klo.
Sen nesin? Nesin bak çok tilt oldum sana. Çok iyi oynuyorsun ha sen.
<laughs> Sen. Eyvallah.